Ve beklediğimiz Çıldır Gölü'nün en lezzetli balığı sarı balık çıktı. Ağlara takıldı, işte görüyorsunuz. Eskimo usulü bu aslında.
Evet evet, çok eski yöntem.
Eksi otuz derecede elli santim buzun altından Eskimo usulüyle avlanan sarı balıklar Çıldırlı balıkçıların geçim kaynağı. Kışın buzun altında bu lezzetli balıklar, üstünde ise eşsiz manzara doğa tutkunlarını Türkiye'nin doğu ili Ardahan'a çekiyor.
Bizim dağlar ay bizim dağlar ay bizim dağlar.
Bembeyaz, dümdüz, çok güzel.
Huzur veriyor, ruhumuzu dinlendirdik.
Bakmayın havanın güneşli olduğuna, hava sıcaklığı sıfırın altında otuz derecelerde, hava gerçekten çok soğuk. Çıldır Gölü'nün üzerindeki gelinlik aylardır var ama göl ve Ardahan en soğuk günlerini yaşıyor. Biz de şimdi Eskimo usulü balık tutan balıkçıların yanına gideceğiz. Mesafe yaklaşık bir kilometre ve biz buz tutan gölün üzerinde yürüyerek balıkçılara ulaşacağız. Gölün neredeyse tam ortası. Bir hafta önce attıkları ağları çekti iki balıkçı. Ne kadar balık çıkarsa evlerine o kadar ekmek götürecek balıkçılar. Ama işleri kolay değil. Ağ boş da çıkabilir. on bir çeşit balık çıkıyor Çıldır Gölü'nde.
Evet. Evet, on bir çeşit balık.
Ama en değerlisi bunların sarı balık.
En değerlisi alabalıkla sarı balık.
Peki Çıldır Gölü'nde buz tutan bu gölde nasıl balık tutuluyor? İki farklı delik göle açılıyor. Bu şekilde buz kütlesi kırılıyor, ağlar atılıyor. Bu ağlar bir hafta bekletiliyor gölün üzerinde. Ardından da balıkçılar buraya geliyor ve ağları çekiyor.
Bu şafak balığı.
Kaç paraya veriyorsunuz tesislere?
on beşten veriyoruz efendim.
Binbir emekle avlanan balıkların alıcısı göl kenarındaki tesisler. Çıldır Gölü'nde balıklar tutuldu, dilimlendi. Şimdi bu balıkları pişirme zamanı. Görüyorsunuz kızgın yağ atılıyor. Balığın en büyük özelliği buzlu gölde yağlanmış olması. Bu yüzden bu balıklar çok lezzetli. İşte burada da o nar gibi kızaran sarı balık var. Sarı balık yerli turistlerin gözdesi.
Antalya'dan geldik. Hem insanların misafirperverliği hem de şu yediğimiz balık bu soğuğa her şeye değdi.
Yurt dışına gideceklerine burada kış turizmi alakalı her şeyi yapabilirler.
Memleketimiz hakikaten çok güzel. Yeter ki kıymetini bilelim.
Lezzetli balığı kadar Çıldır'ın üstünde de eşsiz bir deneyim yaşıyor buraya gelenler. İsteyen ata biniyor, isteyen kızaklarla buz tutan gölün üzerinde gezmenin tadını çıkarıyor.
Sen boşuna dolan dünya, dolan dünya, dolan dünya.